Herkese merhabalar. Bugün sizlerle isterseniz kışın, isterseniz hemen tüketebileceğiniz şeftali suyu tarifimi paylaşacağım. Şimdi malzemelerimize geçebiliriz. iki kilo şeftalimiz, bir litre suyumuz ve bir su bardağı şekerimiz var. Yıkamış olduğumuz şeftalileri kabuklarını soymadan tenceremize doğramaya başlıyoruz. Blender'dan çekeceğimiz için kabukları kalmıyor. Ben bu yüzden soymayı tercih etmiyorum ama siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde şeftalilerimi küçük küçük doğradım. Şimdi ocağa alabiliriz. Ocağa almış olduğum şeftalilerin üzerine bir su bardağı şekerimi, ardından bir litre suyumu ekleyerek biraz karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Şeftalilerimi yaklaşık yarım saat bu şekilde kaynattım. İyice yumuşadılar. Şimdi çekmeye başlayabiliriz. Kaynamış olan şeftalilerimi soğutmadan direkt kabuklarımız kaybolana kadar çekiyoruz. Çekme işlemini bitirdim. Kıvamı bu şekilde oldu. Size biraz yoğun geliyorsa üzerine biraz daha kaynar su ekleyebilirsiniz. Şeftali sularımı şimdi kavanozlarıma doldurmaya başlıyorum. Kapağını da iyice sıktıktan sonra şeftali sularımız hazır. Dilerseniz şimdi, dilerseniz kışın tüketebilirsiniz. Toplamda üç litre şeftali suyu elde ettim. iki litresini kış için, bir litresini de şimdi içmek için ayırdım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kıvamıyla, lezzetiyle harika, doğal bir şeftali suyu elde etmiş oluyoruz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.